mutsuzluktan söz etmek istiyorum. Dikey ve yatay mutsuzluktan, mükemmel mutsuzluğundan insan Soyunu Sevgim acıyor. Biz giz dolu bir şey yaşadık. Onlar da orada yaşadılar. Bir dağın çarpıklığını, bir sevinç sanarak en başta mutsuzluk elbet. Kasaba meyhanesi gibi kahkası gün ışığına vurup da ötede beri de yansımayan, yani birinin solgun bir gülden kaptığı frengi, öbürünün bir kadından aldığı verem, bütün işhanlarının tarihçesi, bütün söz vermelerin tarihçesi, sevgim acıyor. Yazık sevgim ediyor birisi. Güzel gözlü bir çocuğun bile o kadar korunmuş bir yazı yoktu. Ne denmelidir bilemiyorum. Sevgim acıyor. Gemiler gene gelip gidiyor. Dağlar kararıp aydınlanacaklar. Ve o kadar. Tavrım bir şey bulup coşmaktır. Sonbahar geldi hüzün, kış geldi kara hüzün. Ey en akıllı kişisi gündüzün, sevgim acıyor. Kimi sevsem, kim beni sevse. Eylül toparlandı gitti işte, Ekim falan da gider bu gidişle. Tarihe gömülen koca koca atlar, tarihe gömülür o kadar.